Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda ağırlık merkezinin tanımını yapacağız ve şekildeki T'nin ağırlık merkezinin hesabı ile birlikte uygulama olarak göreceğiz. Önce ağırlık merkezinin tanımını şöyle kısaca yapalım. Evet, ağırlık merkezi arkadaşlar G harfiyle gösterilir. Büyük G ile. Ağırlık merkezinin İngilizcesi centroid. Bir alanın ağırlık merkezi yani centroidi o alanın geometrik merkezinin bulunduğu noktadır. Bir alan arkadaşlar G noktasından iple asıldığında veya o noktadan bir dayanak noktasına mesnete tutulduğunda dengede kalır arkadaşlar. Bir dikdörtgeni ele alırsak dikdörtgenin köşegenlerin kesim noktası bize G'yi verir. Aynı şekilde bir çemberde veya bir elipste arkadaşlar şeklin tam ortası o şeklin G'si olur. Üçgende ise bunu lisedeki, ortaokuldaki derslerinden de hatırlarız arkadaşlar. Bir üçgenin ağırlık merkezi neresidir? Kenar ortaylarının kesim noktası bize o üçgenin G'sini yani ağırlık merkezini verir. Bir cisim arkadaşlar 3 boyutlu cisimler için ele alırsak bunu homojen bir yapıya sahipse yani her tarafı aynı cins maddeden oluşuyorsa ağırlık merkezi arkadaşlar o şeklin geometrik merkezini oluşturur. Yani ağırlık merkezi ile geometrik merkezi aynı noktada olur. Yani bir dikdörtgen prizmasını ele alırsak eğer köşegenlerin kesim noktası arkadaşlar hem ağırlık merkezi hem de kütle merkezi olur. Yani o da G ile gösterilir. Tekrar şimdi şeklimize dönelim. Evet, şeklimiz geldi. Şimdi arkadaşlar ilk işimiz parçayı sol taraftan şöyle bir koordinat sistemine yerleştirmek. Gelsin koordinat sistemi. Evet, koordinat sistemimiz geldi. Şimdi sıradaki işimiz parçayı basit geometrik şekillere bölmek. Buradan arkadaşlar iki tane dikdörtgen oluşuyor zaten. Şuradan bölersek hesabımız son derece kolay olacaktır. Buraya bir numaralı parça, buraya da iki numaralı parça diyelim. Şimdi de bu parçaların ağırlık merkezlerinin koordinatlarını çıkartalım. %21 dikdörtgenimiz var. Bunun tam ortası şurası arkadaşlar. X'i kaç? Şimdi x eksene uzaklık x koordinatı D'dir arkadaşlar. Buraya çok dikkat edin. En çok hata burada yapılıyor. Buradan x eksene bir dikme indireceğiz. Kaç burası? Parçanın genişliği 100 zaten buradan. 2'ye böler 50. Dolayısıyla bir numaralı parçanın x'i 50 oldu. Y'si ne? Şuradan tutalım arkadaşlar. Dikmemizi indirelim karşıya. Ne oldu? Kenarımız 100. 2'ye böldük. 50. Bir nolu parça tamam. Şimdi iki nolu parçaya geçelim. 100'e 31 dikdörtgenimiz var. Tam ortası. Şöyle G'yi alalım. Buranın x'i kaç arkadaşlar? Parçanın simetri ekseni burası olduğu için buradan hemen indirdiğimizde zaten orası da 50 olacaktır. Burası 50. Şimdi y'ye dikkat edelim arkadaşlar.
Buradan dikmemizi çıkartalım. Bu 30'u kaça böldü? 2'ye böldü. Burası 15 oldu. Yani şurası. 100 de burada var. 115. Evet. Şimdi arkadaşlar ilk önce formülümüzü yazalım. Daha sonra uygulamasına geçelim. XG arkadaşlar parçayı oluşturan şekillerin alanları çarpı ağırlık merkezlerinin X değerleri bölü alanların toplamı. YG için de aynısını yazacağız. Toplam AI çarpı YI bölü toplam alanlar. Formüller sıkıcıdır. Çoğu zaman pek bir şey anlaşılmaz. Biz en iyisi uygulamasına geçelim arkadaşlar. Önce XG'yi yazalım. XG eşittir. Sırayla gidelim. Bir numaralı parça alanı kaç arkadaşlar? 100 çarpı 20. Parantez içinde yazacağım. Çarpım durumunda olacağı için fark etmez ama derli toplu olması açısından şöyle 100 çarpı 20 parantez içinde yazalım. Çarpı bir nolu şeklimizin x değeri, yani ağırlık merkezinin x değeri kaç? 50. 50 artı ikinci şeklimize geçtik. Alanımız kaç? 100 çarpı 30. 100 çarpı 30 çarpı ikinci şeklimizin ağırlık merkezinin x'i, o da 50 bölü alanların toplamı. Bir nolu şeklin alanı 100 çarpı 20 artı iki nolu şekil 100 çarpı 30. Buradan arkadaşlar XD, XG değeri 50 çıkar. Zaten bunu başından beri biliyoruz. Çünkü şekil simetrik olduğu için ağırlık merkezi bu eksen üzerinde olacak. Dolayısıyla bu da 50 değeri zaten. Onu başından beri biliyorduk ama hesabını göstermek için yazdık. Şimdi YG'yi bulalım arkadaşlar. YG bir bakışta sadece tahmin edebiliriz ama değerini tam olarak şimdi hesaplayacağız. Alanımız bir nolu şeklin alanı 100 çarpı 20. Onu da parantezde yazalım anlaşılsın. Çarpı Y'miz ne arkadaşlar? 50. Artı ikinci şeklin alanı 100 çarpı 30. Buraya kadar zaten yukarıyla aynı. 30 çarpı ikinci şeklin y'si kaç arkadaşlar? Ağırlık merkezinin y'si 115. 115 bölü 100 çarpı 20 artı 100 çarpı 30. Paydalar zaten dikkat ederseniz aynı arkadaşlar. Sadece yukarısı değişiyor. Eşittir. Buradan arkadaşlar bu işlemi yaptığınızda 89 çıkıyor. Şöyle tahmini yerini bulalım. Burası 50. Buraya burası 75 olur. Biraz daha yukarısı olacak. Yani şeklimizin ağırlık merkezi burası oldu. Yani toparlarsak G noktasının x'i 50, y'si 89. Nereye göre? Orijin noktasına göre, yani 0'a 0. Dolayısıyla bu noktaya göre ağırlık merkezini bulduk. Bu noktaya referans aldık. Ağırlık merkezimizi bulduk. Başka bir şekilde görüşmek üzere. Hoşçakalınız.